Merhaba, Sen Ne Dersin kanalında yaptığımız röportajları röportaj arkasında yorumlamaya, değerlendirmeye devam ediyorum ama her zaman olduğu gibi gündeme şöyle küçük bir parantez açmaya çalışacağım ama parantez konuşurken, anlatırken biraz daha genişleyebilir, uzayabilir. O yüzden bunun sözünü veremiyorum. Çünkü gündem o kadar allak bullak, o kadar çok tartışılacak ve üzerinde durulacak konu var ki bir tanesini bir süredir atladığımı fark ettim. Metin Feyzioğlu'nun <laughs> Kıbrıs'a büyükelçi olarak atanmasını atladım. Nasıl atladım? Ben de hayret ediyorum kendime hayret ediyorum. Çünkü hayret edilecek bir durum. Hem kendime hayret ediyorum hem Metin Feyzioğlu gibi birinin yandaşlaşması ve bunun sonucunda Kıbrıs'a büyükelçi olarak atanması. Yani Egemen Bağış Prag'a büyükelçi olarak atanıyor da Metin Feyzioğlu'nun neyi eksik? Ya da şu özellikle sokak röportajları ile ilgili sokak röportajları yasaklansın yazısını yazdıktan sonra Ahmet Hakan için de böyle şeyler söylendi. Acaba Ahmet Hakan nerenin büyükelçisi olarak atanmak ister? Acaba böyle bir beklentisi mi var şeklinde bir takım yorumlar yapılmıştı. Neyse, gündemin başka bir maddesi de Mehmet Baransu, ultra FETÖ'cü, Ergenekon'un bavulcusu serbest bırakıldı. Bakın, daha önce söylemiştim, buradan bir kez daha anımsatıyorum. Bir gün hiçbir tane nasıl bir cümle olduysa bir tane bile FETÖ'cü içeride kalmayacak. Daha doğrusu FETÖ suçlamasıyla kimse kalmayacak. Şöyle bir iddiam var. Tekrar yenilemek istiyorum bu iddiayı. FETÖ ile, FETÖ diye bir örgüt var ya, AK Partililerin uydurduğu, ortaya çıkardığı FETÖ ile aslında iktidar hala omuz omuza, yan yana ama çaktırmadan, sırt sırta, öyle söyleyeyim. Ben bunu kanıtlayamam diyeceğim ama olanlara bakıyorsunuz. Gerçek FETÖ'cülerin hepsi dışarıda. FETÖ'ye ne istediğinizde veremedik diyenler ve hatta damatlar, kayınpederler, o kadar ultra ultra destek sağlamış olanlar dışarıda, garibanlar içeride ve garibanlar hala KHK ile dışarıya atılıyorsa, Mehmet Baransu gibi biri bile serbest kalıyorsa söylenecek çok fazla bir şey yok. Derken gündemin diğer maddesi Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu, Bay Kemal Amerika'ya gitti. Şimdi Amerika'da bir takım görüşmeler yapacak. Kimlerle görüşecek, neler görüşecek, acaba gizli görüşmeler de yapacak mı falan filan derken hemen yandaş medya tabii böyle bir başlık attı. Ne dersiniz? Acaba niçin gitti Kemal Kılıçdaroğlu? Kendileri, daha doğrusu kendi liderleri daha belediye başkanı iken Amerikalara kadar gidip icazetler almışken, hatta Abdurrahman Dilipak AK Parti bir CIA projesi, İngiliz, İsrail, Amerikan projesi şeklinde itiraf etmiş olmasına rağmen Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika'ya gidişinin altında bir Çapanoğlu arıyorlar. Acaba icazet almaya mı gitti? Ne dersiniz arkadaşlar? Gerçekten icazet almaya gitmiş olabilir mi Kemal Kılıçdaroğlu? Ne dersiniz ha? Olabilir. Emin olun bugün kimse için bir şey diyemem. Her şey mümkündür. Olabilir de olmayabilir de. Ama bizim tahmin ettiğimiz Kemal Kılıçdaroğlu'nun böyle bir şeye tenezzül edebileceğini zannetmiyorum diyorum ve hemen yine AK Partililerin, trollerin sosyal medyada Adana'da bir cenaze aracında uyuşturucu bulundu. Muhtemelen biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Fakat ilginç bir şey var. Uyuşturucunun bulunduğu araç İstanbul Büyükşehir Belediyesi logosu var ve cenaze aracı. Tabii troller anında saldırıya geçtiler ve neler neler paylaştılar. Yok Escobar <laughs> neydi? Ekrobar. <laughs> Ya o kadar komik ki gerçekten. Ama ondan sonra ne anlaşıldı biliyor musunuz? O cenaze aracı Yeni Şafak gazetesinin sahibinin işlettiği bir şirketin aracıymış. Hadi bakalım. Sonra Yeni Şafak onu haberi olarak haberi değiştiriyor ve farklı bir şekilde paylaşmayı uygun görüyor. Çok garip, çok acayip ilişkiler var. Gerçekten çok enteresan. Şimdi diyelim ki gerçekten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aracında böyle bir şey bulundu. Ekrem İmamoğlu'nun burada suçu ne? Ya da Yeni Şafak gazetesinin sahibinin bunda bir suçu olabilir mi? İşte kendi kendilerine gol atıyorlar. Kendi kendilerine ayaklarına kurşun sıkıyorlar, farkında değiller diyorum ve hemen sokak röportajlarına geçiyorum.
Giriyorduk.
Geçen hafta yaptığımız röportajlardan mikrofon oğlum Edis'teydi ve soru sordum.
Ama sonuçta ben o gün yani sonuç İşini hallediyordun. Hallediyordum. Akşam üzeri oluyordu. Belki 3-4 oluyordu.
Sorduğumuz sorulara bir doktor denk geldi.
Sabah gidiyorduk 8'de. 3'te 4'te sonuçta muayene olup ilacımızı iyi kötü alıyorduk.
Önce doktorla başlayacağım. Doktor dahi bu devirde geçinemiyorsa, şikayet ediyorsa vay diyorum vay
Şimdi bir ay, 1,5 ay sonra sana randevu veriyorlar.
Yağ kuyruğu vardı deniyor. Şu an yağ alabiliyor musun abi?
emekli maaşıyla geçinenlere, asgari ücretle geçinenlere.
Nereye alıyor? 150 lira olmuş ya, 4 liraya.
Dinliyoruz bakalım.
Abi dolar bugün 18.58'i gördü. TL değer kaybetmeye devam ediyor. Dün ve bugün iki tane benzin ve motorine zam geliyor. Ne düşünüyorsunuz abi? Nereye gidiyoruz yine?
Yani şeyin sonuna, dünyanın sonuna böyle olmaz.
Dibe doğru mu?
Çok kötü. Benim durum çok kötü.
Ne olacak abi peki böyle?
17 milyon maaşım var. Doktorum. Geçinemiyorum.
Bakın 17 milyon maaşı var. Doktor ve geçinemiyor. Samimi olmayabilir mi bu doktorumuz? He? Olmayabilir mi? Nasıl geçinemezsin 17 bin lira maaşla diye soruyor olabilirsiniz. Gerçekten ilginç. Muhtemelen geçiniyordur. Fakat durumun geldiği, ülkenin geldiği durumu vurgulamak için söylediğini düşünüyorum bunu. Devam edelim.
Tek başımayım. Bir oğlum var, o da çalışıyor. O da doktor. Zor.
Abi sen böyle diyorken asgari ücrette geçinmeye çalışanlar ne yapsın?
Of.
Ölsünler. Böyle.
Hükümet düzeltir diyorsunuz.
Düzeltir.
Bu arada ölsünler derken kendi temennisini söylemiyor doktor bey. Ölsünler derken sistem böyle getiriyor. Asgari ücretle geçinmeye çalışanlar artık ölecek. Geberme seviyesine geldiler. Geçen mikrofon bendeyken ben sormuştum. Ne yapsın, gebersin mi insanlar? Evet, aynen öyle. Ölsünler, ölsünler diyor birileri.
Siz güveniyorsunuz. Önümüzdeki seçimlerde onları mı destekleyeceksiniz?
Kesinlikle. Başka çaremiz mi var?
Teşekkür ederim. Yok mu?
Yok.
Yani diğer insanlar,
Kimi seçeceksin? Kılıçdaroğlu.
muhalefet var, 6 tane.
Alternatif olsaydı zaten gümbür gümbür sesini duyururdu. Gümbür gümbür sesini duyuran kim var?
Nasıl duyursunlar ablacığım ya? Bütün medyayı, bütün tamamen medyayı, yaygın medyayı sizinkiler ele geçirmişler. Hı? Sosyal medyadan duyurmaya çalışıyorlar. İşte size de mikrofonu uzatıyoruz. Siz de düşüncelerinizi söylüyorsunuz ama bizim bu sorduğumuz sorulardan da rahatsız oluyorlar ablacığım. Nasıl olacak bu iş? Gümbür gümbür duyursunlar. Bir de sosyal medyada şöyle bir şey paylaşılıyor. Çok hoşuma giden bir söz var. Mesela diyorlar ki kime vereceğiz oyumuzu? Adam mı var, kim var? Şu mu var, bu mu var? Şöyle bir söz vardı, aynen paylaşıyorum. Diyor ki ya kızın var senin. Kızını hırsızlar istiyor. Bir hırsız istiyor. Hiç aday yok. Hiç kime verelim derken gidip kızını hırsıza verir misin? Diye bir söz duymuştum. Gerçekten çok hoşuma gitmişti. Aynen öyle. Kime verelim diyor. Ya kime verelim var mı? Diğer alternatifler var. Aday yok, kimse yok diyorlar. O zaman kızını sen hırsıza mı vereceksin? Peki oyunu kime vereceksin? Kimse yok. O zaman verin istediğinizi.
Gelirdi, iktidar zaten olurdu.
Bir ikincisi de biz halimize şükreden bir millet değiliz.
Nerede var?
Biz hep üstümüzün üstümüze bakıyoruz. Hayır, biz bir altımıza bakalım da üstümüzde olduğumuz...
Afrika'ya mı bakalım abla?
Biz ülkemiz olarak bakacağız. Afrika bize bir komşu değil. Afrika'nın ayrı
Tamam, diğer komşularımıza bakalım. Mesela Suriye'ye bakalım. Olur mu? Irak'a bakalım. Hı? İran'a bakalım, Ermenistan'a bakalım, Bulgaristan'a bakalım. Bulgaristan levası bizim paramızdan daha değerli oldu ablacığım. Yunanistan keza öyle. Onların paraları, onların geçim durumları bizimkilerden daha iyi. Gürcistan'a bakalım. Gürcistan komşumuzdu. Bulgaristan'dan ve Gürcistan'dan daha şuradan 10 yıl öncesine kadar bize alışverişe biz gidiyorduk ucuz diye oradan alışveriş yapıyorduk. Şimdi onlar geliyorlar bizde ucuz, onların parası daha kıymetli. Bizim paramız daha değersiz olduğu için bize geliyorlar be ablacığım. Kimi örnek alalım? Afrika'yı mı diyoruz? Komşularımız değil diyor. Tamam, o zaman İsveç'i, Norveç'i, İngiltere'yi, Fransa'yı, Almanya'yı örnek alalım. Alabiliyor muyuz?
bizim aramızda bir değil. Kime bakacağız?
Yani şimdi kimi örnek alacağız ablacığım, onu soruyorum. Yani kime bakıp şükredeceğiz?
Örneğimiz ki bizim kendi geçmişimizin örneğini alacağız. Biz kimlerin torunuyuz?
Şimdi mesela Suriye'ye bakıp şükredebilir miyiz?
Suriye benim örneğim olamaz ki.
Onlar bize örnek alacaklar arkadaşım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben ecdadımla gurur duyan.
Suriye bize örnek olsaydı, tamam mı? Buradaki Suriyelilere biz maaş bağlamazdık.
Hayır. Ticaret başkadır, siyaset
Almasın
Bakın çok önemli bir şey söylüyor. Kendi kendine, kendi ayağına sıkıyor diye bir terim vardır ya. Aynen öyle ya. Biz onlara maaş niye bağlıyoruz ya biz onlara maaş? Neden Suriyeliler geliyor ablacığım buraya? Neden? Kim getirdi onları? Kim topladı? İpini koparan nasıl gelebildi? Ne oldu bizim sınırlarımıza bu kadar sınırlarımıza ipini koparan gelebildi ya? Hı?
patates.
bambaşka.
Sakıncası mı var almasının?
Almasın.
Patates alması sakıncası var.
Abi bizim yerli üreticimiz yok mu ya? Oradan alalım.
Demek ki ihtiyaç var diyor. Sen devletten akıllı mısın?
Yetmiyor yani.
Biz devletten salak mıyız?
Yetmiyor mu abi?
He?
Evet, devletten sen daha salaksın. Hiç kusura bakma kardeşim. Benim kendi üreticim eğer teşvik alamıyorsa, aldığı teşvik yetmiyorsa, aldığı gübrenin karşılığını alamıyorsa ve ürününü satamadığı halde eğer çöpe atıyorsa kusura bakma. Sen salaksın kardeşim ya, gözlüklü salak. Birileri de bana yazmış yorumlarda gözlüklü kel diye. Beğenmemiş yorumumu. Öyle yazmış. Ya diyebilir. İsteyen istediğini diyebilir. Hakaret olarak almıyorum ben. Gözlüğüm de var. Yarı da kel sayılırım. Hiç önemli değil ama sen de gözlüklü bir salaksın. Kusura bakma şimdi. Bakın neler diyor.
Yetmiyor mu abi?
He?
Yerli üretim yetmiyor mu o zaman?
Demek ki yetmiyor. Yese alır.
Önceden yetiyordu abi.
Şerefsizler döküyorlar kamyon kamyon çöpü. Onu ne yapacağız?
Gördün mü abi gördüm.
Dökmesin.
Niye döküyor? Niye döküyor? Onu sorsana. Sor ya kardeşim, onu söyle ya. Niçin döküyor? Neden? Neden döküyor? Çünkü hiç olmuş. Yetiştirdiği ürününü satamıyor. Senin hükümetin yurt dışından getiriyor soğanı, patatesi. Soğanı ya, soğanı biz Suriye'den aldık, patatesi ya. Ayıp ya. Tahıl ambarı iken biz savaşan Ukrayna'dan tahıl aldık ya. Buğday alıyoruz. Utanmıyor musunuz ya? Hiç mi vicdanınız sızlamıyor sizin ya? <laughs> Yazıklar olsun be. Bir de neyi savunuyorsun? Çuval çuval döküyorlarmış. Keyiften mi döküyorlar? Çünkü para etmiyor da o yüzden.
Dökmesin.
Neden döküyor ya da?
Hamsiyi, domatesi, her şeyi döküyor. Ne yapacağız?
Sorumu sorabilir miyim size? Sorumu sorabilir miyim? Abi dolar bugün 18.58 oldu.
Evet.
Konumuz bunun üzerine. Dolar 18.58 oldu. Onun dışında dün ve bugün olmak üzere iki tane benzin ve motorine zam geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyor olabilir? Şöyle bir düşünelim. Bakın beyefendi bakıyor, düşünüyor. Ne cevap vereyim ben diye düşünüyor. Düşünüyor, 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 düşünüyor. Bakalım ne cevap vermiş.
Ya TL değer kaybetti.
Sen dünyadan haberi yok mu senin?
Neymiş? Dünyadan haberi yokmuş. Dünyadan. Bütün dünyada kriz var ya. Ya Avrupa batıyor, bitiyor. Amerika var ya sürünüyor ya. O yüzden. Ama bizde niye her şey daha pahalı diye soruyoruz biz de.
Ne var abi dünyada?
Senin dünyadan haberin yok mu?
Tamam sen söyle.
Ya yürüyün gidin ya.
Nasıl oldu değil mi? Veremedi cevabını. Yürü ya gidin ya. Yürü ya gidin ya. Şimdi geri gelecek. Geri geliyor.
Niye, dünyadan haberin yok mu?
Tamam sen söyle abi. Dur bir dakika.
Neresini bilmiyorum? Haberlerde ne dinliyorsam onu biliyorum.
Abi.
Sen neresini biliyorsun?
Tamam ben sana...
Sen neresini biliyorsun?
Bir dakika. Beni bir dinler misin?
Ben de biliyorum senin kadar.
Beni bir dinler misin?
Ne örnek vereceğim sana?
Ha nereden izliyorsun abi?
Oradan ben sataştım, ben laf attım. Dayanamadım çünkü. Geldi, neyi biliyorsun? Ben biliyorum. Ben biliyorum kardeşim. Sen de bildiğini söylüyorsun. Anlat diyorum bana. Anlatsana. Anlatamıyorsun. Tekrar arkanı dönüp gidiyorsun.
Nereden izliyorsun abi haberleri?
Umudum yok çünkü Türkiye bataktadır. Türkiye bir şey kalmamış yani.
Neden böyle oldu?
Ya neden öyle oldu? Yönetemiyorlar devlet. Ondan sonra şuna zam, buna zam, şuna zam, buna zam. O bile yetişmiyor. Batırdılar.
Daha önce desteklediniz mi abi hükümeti?
Ya desteklediğim şöyle. Ben daha önce AK Parti'yi sevdiğim bir partiydi. Ama şu an ekonomi yüzünden sevmiyorum işin açıkçası.
Ya bu zamana kadar hep AK Parti'ye mi oy vermiştiniz?
AK Parti'ye oy veriyordum daha önce ama bu sefer ona vermeyeceğim.
Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsun?
Ben bu sefer Deva Parti düşünüyorum.
Ve pişman mısın abi bu arada? Yani hani bunca zamandır.
Çok pişmanım. Evet, çok pişmanım. Aynen pişmanım. Yani biz ona güveniyorduk. Baktık hep bataklığa sürükleniyor, bataklığa gidiyor. Ha, şimdi bakıyorum ki bazı insanlar diyor ki kardeşim ne bataklığı? Ya nasıl ne bataklığı? 3 lira olan bir şey 20 lira oldu.
Aynen öyle ya. Biraz bakın arkadaşlar. Biraz, bak çok değil ya, biraz sorgulama yeteneği olan, biraz görebilen piyasayı, biraz cebindeki paranın eridiğini, değersizleştiğini anlayan, Allah'ın verdiği, inanıyorlar ya Allah'a, verdiği aklı biraz kullanabilen ve bu şekilde sorgulayabilen herkes gidişatın ne kadar kötü olduğunu görebiliyor. Bakın eski bir AK Partili artık vermeyecek, Deva Partisi'ne verecek. Niye verecek? Çünkü muhtemelen Ali Babacan'a güveniyor. O dönemde ekonominin iyi olduğunun gerekçesini sorumlusu olarak Ali Babacan'ı gördüğü için ona güveniyor. Verebilir. AK Parti'ye de verebilir tekrar. Ama anlatmak lazım. Sorgulaması gerekiyor insanların. Anlatıp sorgulatmak gerekiyor. Anlattığımız halde hala sorgulamıyorsa yapabilecek bir şey yok artık.
5 lira olan bir şey 50 lira oldu.
Doları dövizi bahane ettiler, tamam mı? Dolar yükseldi, ürüne de zam yaptılar. Dolar düştü, ürünü indirmediler.
Dolar şu an kaç?
Kardeşim bak.
Dolar şu an kaç?
Bak. Bana bir soru sorma.
18.58.
Sen önce benim bir açıklamamı, sen röportajı yapıyorsun da benim açıklamamı kesiyorsun ama.
Röportajı yapan benim. Bana soru sorma ne demek? Hayır kesmiyorum.
Bu vatandaşla, bu gençle bir kez daha denk gelmiştik. O sırada ben röportajı yapmıştım. O gün de beni çıldırtmıştı. Gerçi bugün çıldırtmadı çok ama Edis öyle bir soru soruyor ki ne yapacağını şaşırıyor.
Kesmiyorum. Sen dedin ki düştü ama fiyatlar düşmedi dedin değil mi?
Dolar isterse 100 lira olsun ya. Bak dolar düştü, fiyatı düşürmedi, tamam mı?
Doğru.
Fiyatı düşürmedi.
Evet. Neden düşmedi? Sen dedin ki dolar düştü, fiyatlar düşmedi.
Düşmesi lazım ya.
Şu an dolar tarihinin en yüksek seviyesinde.
Düşürenler de var mesela.
18.58 şu an.
Evet.
Nasıl düşmek bu?
Ben dolardan bahsetmiyorum ki ya.
Nasıl deminden beri dolar konuşuyorsun?
Ya mübarek, ben dolardan bahsetmiyorum. Ben ürünlerden bahsediyorum ya.
Tamam, ürünler neden zamlanıyor?
Ürünler neden zamlanıyor? Zamlanıyor.
Neden zamlanıyor?
Fırsatçı çok ya.
Fırsatçı çok.
Evet.
Öyle mi?
Aç gözlüyüz yani. Bir insan olarak aç gözlü.
Şimdi sen TFÜF'nin ne olduğunu biliyor musun dostum?
Nasıl?
TFÜF'nin ne olduğunu biliyor musun?
Yok bilmiyorum. Ne demek?
Tüketici fiyat enflasyonu diye bir şey var. Bu %83.
Bak kardeş bilmediğim olabilir tamam mı?
Tamam, enflasyon ya, ben sana açıklayacağım.
Bilmeyebilirim.
Dur, açıklayacağım.
Ha olabilir.
Açıklayacağım. Enflasyon %83 ya şu an.
Bunu yadırgamadan izah edebilirsin.
Yok, sorun yok, izah ediyorum.
Ha tamam.
Şimdi tüketicinin aldığı ürünler %83 zamlanmış demek.
%83.
Yani geçen sene %83 daha ucuzmuş. Anladın mı? Bir de üretici enflasyonu diye bir şey var. Şimdi tüketicinin aldığı mal %83 zamlanmış.
Üretici enflasyon evet. Evet.
Üreticinin aldığı mal %130 artmış. Bu ne demek oluyor?
Hmm.
Üretici geçen sene aldığı malı %130 daha pahalıya alıyor. Sana daha ucuza veriyor. Bu nasıl fırsatçılık oluyor? %130 mu daha pahalı? %80 mi daha pahalı? Temel matematik, çok zorlamana gerek yok yani. Hangisi daha büyük?
Hangisi daha büyük?
130 mu 180 mi?
Sen şimdi benim gözlerimin içine baka baka ben konsantre olamadım biliyor musun?
Evet.
<laughs> Gözlerinin içine anlattı. Edis tane tane anlattı. Tüketici enflasyonu, üretici enflasyonu, fiyatların neden yükseldiğini, doların neden yükseldiğini, milli paramızın neden eriyor olduğunu anlattı. Ama hani bir laf var ya, nati mermer nati kafa. İşte böyle yani, bunları anlatacak bir şey yok. Geçen sefer de ben anlatmaya çalıştım tane tane. Hatta biraz da sesimi yükseltmiştim. Neden sesimi yükselttiğimi sormuştu bana. İşte bu yüzden yani. O yüzden Edis gayet sakin bir şekilde anlattı ama yine anlamadı arkadaşlar.
Sen şimdi benim gözlerimin içine baka baka ben konsantre olamadım biliyor
Evet.
Dayıcım %130 daha yüksek.
musun?
Neden biliyor musun?
%30 he.
Adam 6 liraya aldığı şeyi ne yapmış?
He.
Üstüne ne koymuş? %130 koymuş.
Allah Allah.
6 liradan fazla para koymuş.
Şimdi bu genç de anlatıyor, anlatıyor ama yine anlamayacak.
Değil mi? 6 liraya almış 15 lira olmuş. Peki.
Hocam çok merak ediyorum. Okul durumun nedir ya?
Okul durumu. Ana sınıfı terk.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir soru daha.
Tabii.
Hangi partiyi destekliyorsun?
Dilinde hayırlı cümleler kuran adama vereceğim ya.
Kim o? Bana isim ver ya.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hükümetten umudunuz var mı? Düzeltebilir mi?
Ya hükümet zaten 20 yıldır başımızda yani. Düzelteydi düzeltirdi şimdiye kadar.
Tren yapıyor, havalimanları yapıyor.
Aynen öyle ya. Hükümet 20 yıldır başımızda. Çok basit ya. 20 yıldır kardeşim. Düzeltebilseydi düzeltirdi. Düzeltebildi mi? Hayır. Neden? Dış güçler. Dış güçler. Dünyaya bakın, Amerika'ya bakın. Hepsi kötü. Hepsi dökülüyor. Bitti, bitti. Almanya bu kış var ya donacak, donacak. Ama Alman hükümeti bütün yurttaşlarına, vatandaşlarına, Alman vatandaşlarına maddi anlamda destek veriyor. Peki ya bizimkiler ne veriyor? Hı? İBAN.
Hani diyorlar ya dolar yükseliyor yükseliyor. Tamam bizim hadi bizimkiler de fiyat vuruyor değil mi? Kaldırıyor kaldırıyor kaldırıyor. Sonra abim dediği gibi dolar düşüyor, neden düşmüyor? Neden düşmüyor biliyor musun abi? Çünkü adam alırken zaten zamlı almış. Malı deposuna çekmiş. Değil mi? Çekmiş. Nasıl? Niye yanlış abi? Adam şimdi 3 milyonluk mal alıyor, doğru mu? Ama zamlı almış. 3 milyonluk mal oldu sana 5 milyon. Tamam. Hatta ne 5 milyon? 5 milyondan fazla. Adam satarken sana bu kadar da koymuyor. Eskiden 5 milyon lira kazanıyorsa şimdi 2 milyon lira kazanıyor. Haklı mı? Yağ olmuş kaç para, şeker olmuş kaç para. Şimdi bak bunlar saymayacağız. Ama sen ne yapıyorsun? Devam ediyorsun. Kime vermeye devam ediyorsun? Verdiğin işte. Saygı duyuyorum. Verebilirsin.
Konu üstüne gel.
Tabii ki de. Diyorsun ki hızlı tren yapıyor. Bunu benim verdiğim parayla yapıyor ya. Tamam. Benzin yükseldi mi? Yükseldi. Brent petrol düştü abi. Geçen haberim vardır. 87'lerden 84'lere.
85 dolara falan 84 dolara.
Aynen. E niye hala zam geliyor? Bana bunu açıklar mısın abi? 17 yaşındayım.
17 yaşında bir genç olarak yani şu an Türkiye'nin durumundan ümidin var mı? Yani geleceğe dair.
Yok abi nasıl olsun ya? Biz nasıl yaşayacağız abi? <laughs> Söyle. De ki bana da şöyle yaşayabilirsin de ya.
Oy vereceksin.
Hani diyorum bak ben şeyciye karşıyım. Şu an başımızda olan şeye karşıyım. Hani vermek istemiyorum değil mi?
Hükümete vermek istemiyorsun.
Tabii vermek istemiyorum. Abi babam koyu Tayyipçi. Evde kavga ediyoruz ya. Evde birbirimizi keseceğiz.
Seçimde ne yapacaksın babanla?
Abi ben ellerini kelepçeyle bağlayıp salmamayı düşünüyordum
<laughs> Çok geliyor genç böyle, biliyor musunuz? Babası AK Partili, ailesi AK Partili, kelepçeye bağlayacağım diyor, bir daha sokağa salmayacağım diyor. Emin olun çok denk geliyor gençler. Gençlerin birçoğu uyandı. Tabii diğer genç gibi uyanamayan hala uykuda olanlar var. Onlar da bir şekilde uyanacaklar ama dur bakalım ne zaman.
dışarıya.
Öyle şeyler yapmayalım.
Vallahi billahi ya. Tamam babam saygı duyuyorum. Tamam.
Siyaset gelip geçicidir. Yani olan baştakiler rahat bir şekilde takılmaya devam eder, olan sana olur.
Tabii ki de öyle.
Ayrı bir konu.
Abi hastaneye gidiyoruz. Hastayım. Babam diyor ki bak diyor bunu diyor devletim yaptı diyor. La benim verdiğim parayla yaptı zaten. Doğru değil mi? E tamam.
Kardeşim senin verdiğin parayla 2002'den evvel niye yapılmıyordu?
Nasıl yap? Abi 20 yıldır başımızda.
Ne, beceremiyorlardı desene.
Tamam 20 yıldır başımızda değil mi bu adam?
Beceremiyorlardı.
Şurada şey var bak. Tesisler yapılıyor.
Şimdi ben sana bir şey
Randevu alabiliyor musun abi sen?
Ne yapılıyor?
soracağım. Abi sen 2002'den önce, bir dakika canım.
Abi ben
2002'den önce abi 2002'den önce hani yapamıyorlardı ya.
Onu Tabipler Birliği'ne sor. Evet.
Sen öyle diyorsun. Yapamıyorlardı sen.
Nereye gitti o 56 tane
Ya bir dakika abi, bir soru sorayım.
Ya bak Edis soru sormaya çalışıyor ama kafasını kurmuş. Böyle bakıyor işte. Çok var biliyor musun bu tür insanlardan, böyle bakıyor. Edis bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Dinlemiyor. Dinlemiyor kesinlikle. Kendi bildiğini okuyor ve kendi bildiğinin doğru olduğunu zannediyor.
Tam beni bir dinler misin abi?
bankanın hortumlanması nerede?
Abi beni bir dinler misin?
Olur mu öyle şey?
Yapamıyorlardı.
Kasıtlı soruyorsunuz. Olmaz.
Abi ya ben
Sen
Aynen öyle.
sana
bir soruyu dinle de
Hayır.
Kasıtlı soruyor.
ondan sonra.
Kasıtlı sorular soruyorsunuz.
sen demek ki çekemiyorsun abi bir soruyu bile yani.
Bir de hacım bunu kesiyorsunuz
Bir soru ya, bir soru.
Ya
Bir soru.
mu?
sizinki laf. Başka bir şey
Abi
Kesiyorlar yani.
yok.
bir soru soracağım.
Alıyorlar bir de.
Çene.
E tamam.
Ya bir soruyu dinlesene.
İcraat yok.
Dinlemeyeceksen devam et abi, ne diyeyim yani.
Ne vereceğim ya adam?
E tamam, devam et.
Sen ona müsaade etmiyorsun.
Kime? Ya bir saattir konuşuyor çocuk ya.
Bir dakika.
Yok.
O da konuşuyor.
Abicim.
Hayır, adam buna soruyor.
Bir saattir konuşmuyor.
Abicim.
Tamam.
Sen müsaade etmiyorsun.
Konuştu az önce.
Konuşmayacaksan devam. Tamam.
Senin var mı cesaretin konuşmaya?
Soralım mı?
Gel cevapla, cevapla soruyor.
Senin bütün sorularını cevaplarım da taraflısın.
Tamam abi devam et ya. Tamam devam et.
Tabii deme. Ha, onu kabul et. Şu vatandaşa söyleyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Zoruma gidiyor diyor. Sorduğumuz soru zoruna gidiyor. E senin zoruna gidiyorsa biz de soracağız. Bizim görevimiz bu.
Elinde mızrak, bir tarafında yaprak olan insanların parası bile bizim paramızı 3'e katlamış. Hayır bu duruma gelmişiz, hala bu başımızdakilere oy verecek olan varsa onlara sormak daha iyi. Müstahakız demek.
Kurunun yanında yaş da yanında mı?
Ya yaş dayandı, yapacak bir şey yok. Şimdi az önce arkadaşlar fırsatçı mırsatçı diyor ya, bak şurada kuru yemişçiyim ben. Geçen sene 90 lira aldım Antep fıstığını, 100 liraya satıyordum. Şimdi 240 lira alıyorum, 250 lira alıyorum, 270-280'e satıyorum. Şimdi fırsatçı diyen bana gelsin 90 lira gelsin, ben gene 100 lira satayım.
İnsanlar bir yumurta yemiyor. Vallahi bir yumurta 80 lira. Bir yumurtanın kolisi 80 lira yani. İnsanlar bir yumurta yiyemiyor. Gerçekten yiyemiyor.
Abi neden böyle olduk peki?
Enflasyon, enflasyon. Buna dur diyen bir yönetim, Maliye Bakanı, Hazine Bakanı her gün diyor benim gözlerimde ışık saçıyor, ışık.
Bizim kendi ürettiğimiz şeyler.
Aynen öyle. Hala hala umut vaat ediyorlar. Hala güzel olduklarını zannediyor. Güzel gittiklerini zannetmiyorlar aslında da öyle imaj vermeye çalışıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bütün kötü gidişata rağmen hala koltuğunu bırakmak istemiyor. Neden bırakmak istemediğini biliyoruz artık. Evet. Çünkü eğer bu o koltuktan düşerse başına neler gelecek hepsini biliyorlar. Az önce vatandaş çok ilginç bir şey söyledi. Elinde mızrak, kıçında yaprak olanların parası bizim paramızdan, yani Papua Yeni Gine'yi kötülemek için söylemiyor ama teşbihte hata olmaz. Aynen öyle. Elinde mızrak, kıçında yaprakla dolaşanların parası bizim milli paramız, ulusal paramızdan çok çok daha kıymetli hale geldi.
Yani hiçbir zaman da ısınamadık. Bu gidişle de ısınamayız. Kış da geldi zaten. Doğalgaz almış başını. Bak geçen sene doğalgaz mesela
Abi geçen seneden bu zamana doğalgaza %250 zam geldi.
%250 zam geldi yani. Düşünün yani bir kilo şeker geçen sene 6 lirayken şu an 40 lira.
Peki abi düzelir mi bu? Ya da yani bu hükümet bu sistemi düzeltebilir mi?
Yok, kötüye gider. Bence kötüye gider. Bak bugün böyle bak bu kadar insan burada toplamış. Bugün belki en iyi günlerimizdir yani. Yaşadığımız en iyi günler olabilir bence yani. Düştük yani.
10 sene geriye düştük. Halimiz perişan. Millet çöpten ekmek topluyor yani.
Bugünlerimiz daha iyi, bugünleri arayabiliriz diyor sokaktaki insanlar. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Biz buradan söylüyoruz, ben anlatıyorum, sokak röportajlarında insanlarla tartışıyoruz ama bir şey dikkat ettiniz mi?
Kavga yok, tartışma yok. Bizi provokasyonlukla suçlayan bir tane amca çıktı. Ona da söz hakkı tanıdık. Kendisine söz hakkı tanıdık ama sorumuzu beğenmedi. Zoruna gidiyor. Gücüne gidiyor sorduğumuz sorular. İşte bütün mesele bu. Arkadaşlar, AK Partili arkadaşlar, sorduğumuz sorular zorunuza gitmesin ya. Gitmesin ya. Korkmayın. Soru duymaktan korkmayın. Hiçbirimizin niyeti bu ülkeye zarar vermek değil. AK Parti'yi eleştirmek demek devleti eleştirmek değildir. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Neyse, bugünlük bu akşamlık bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Huzurlu kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.